Şimdi G yetmiş dört alına kanal açma, yani şu parçaya bir tane örnek yapacağız. G yetmiş dördü az önce gördük, parametrelerin ne anlama geldiğini gördük. Bu videomuzda ise buna bir tane örnek program yapacağız. Diyorum ki O bin dokuz yüz on iki G kırk G seksen takım sıfır dokuz sıfır dokuz, diyelim ki üç milimetre kanal. Burada artımsal devir kullanabilirim çünkü çap değişecek. G elli S bin M üç G doksan altı S seksen M üç G sıfır X. Şu başladığım çapa geleceğim. Bu arada benim, e, parçamın <clears throat> değil, takımımın sıfırı. Benim takımımın sıfırı aha da şu nokta. <clears throat> Şimdi buradaki X'in, e, konumu çok önemli ve takımımı nereden sıfırladığım da çok önemli. Eğer ben takımı şu kenardan sıfırlamışsam X ekseninde buraya göre yazmam lazım programı. Buradan sıfırlamış isem de buraya göre yazmam programı gerekiyor. Şimdi benim, e, kanal, kanal takımımın genişliği üç milimetre ve bunun başladığı çapta yüz milimetre.
yüz milimetre.
Şimdi ben X ekseninde ne yazmam gerekiyor burada?
yüz üç.
yüz üç. yüz üç yazarsam bir buçuk milimetre bunun içine girmiş olurum.
Aa, doğru. yüz altı yazmamız gerekiyor.
Çünkü ben burada, e, yarı çapta vermişim, e, değerimi. X'te yüz altıya geliyorum. E, Z ekseninde ise şey, eksi değil. Z ekseninde ise ikiye geliyorum. Sonra G yetmiş dört R bir, sonra G yetmiş dört X iki yüz
X iki yüz Z eksi
Z eksi kaç? on milimetre. Şimdi, şimdi bu buraya sığmayabilir. Neyse yukarı doğru kayarız. Z eksi on dedik. Sonra sırada ne vardı?
P.
Yazılış formatımızda. Ha?
P vardı.
P var değil mi? P E, iki bin beş yüz diyorum. Q
Q.
Q'ya ne desek?
Burada iki demiştik ama az önce.
Q'ya iki, tamam iki diyelim. iki bin. Ben burada R'yi kullanmıyorum. Yine de yazayım görün diye. R sıfır dedi. R sıfırdan sonra F kaldı. Şöyle F nokta on iki. Bu şuranın devamı. Şimdi ee, X iki yüze çıkana kadar şu uç sürekli gagalama işlemi yapacak. Ve buraya ilk gagalamayı yaptıktan sonra bir sonraki pasoya geçmesi için ne yapacak? X'te şey Z'de ikiye gelecek. Z'de iki ve e, yukarıda ne kadar kayacak? Benim vermiş olduğum şu P değeri kadar kay-, kayacak yukarı. İşlemine bu şekilde devam edecek ve en sonda ben diyeceğim ki G yirmi sekiz U sıfır W sıfır M otuz M, e, M otuz deyip programımı bitirebilirim. Yani çevrimden nasıl olsa çevrim kullanmışım ben. Ee, çevrim kullandığım için e, ne yapıyordu çevrimden sonra takım? Şu başlangıç noktasına geri geliyordu değil mi?
Evet.
O yüzden ben tekrar e, burada takımı konumlandırıp öyle işlem yapmama gerek yok. Şimdi G yetmiş dört bu kadar. <clears throat> Örnek programımızı yaptık. Var mı aklına takılan bir şey?
Hayır.
Tamam. Bir sonraki videomuzda da ise bunu yorumlayalım. Tamam mı?
Tamam.